Merhaba arkadaşlar, canlıların temel bileşenleri konusuna yaşam bilimi biyoloji başlığı altında devam ediyoruz. Arkadaşlar canlıların temel bileşenlerinde en son enzimler kısmını işlemiştik. Şimdi de A T P ile devam ediyoruz. A T P hücrede gerçekleşen biyokimyasal tepkimelerde kullanılabilir enerji çeşididir. Yani ne demek istiyorum? Canlının vücudunda bulunan enerjinin birimine A T P diyoruz arkadaşlar. A T P canlılık olaylarının gözlem, gözlemlendiği tüm hücrelerde hem üretilir hem de mutlaka tüketilir. Öyleyse bir hücrenin dışından A T P içeriye girişi yok. Mutlaka hücreler kendi A T P'lerini kendi içinde kullanılır, kullanırlar. Onu hücrenin dışına vermezler veya dışarıdan içeriye A T P almazlar. A T P sadece hücre içinde bulunur. Eğer bir hücre A T P üretebiliyorsa ve bu A T P'yi kullanabiliyorsa canlıdır. A T P kullanmak canlılığın kanıtı olarak kabul edilir. Arkadaşlar hücreler glikojen, glikoz gibi molekülleri enerji kaynağı olarak doğrudan kullanamaz. Glikozu düşünelim. C altı H on iki O altı yani karbon, hidrojen ve oksijen moleküllerinden oluşan organik bir bileşen. Bu, bu molekülleri e, hücrede solunum reaksiyonlarıyla parçalayarak, yani aralarındaki bağları kırarak bu bağlardan açığa enerji çıkartıyoruz. İşte bu enerjinin birimine de A T P diyoruz. A T P bir adet adı, az, e, azotlu organik baz olan adenin, bir adet beş karbonlu şeker olan riboz ve üç tane fosfat molekülünden oluşur. A T P'nin yapısına baktığımızda adeninle riboz şekeri arasında tıpkı karbonhidratlarda olduğu gibi glikozit bağı, riboz ile şeker arasında, pardon fosfat arasında ise, riboz bir şeker biliyorsunuz, şekerle fosfat arasında ise yağlarda olduğu gibi ester bağı bulunur. Arkadaşlar dikkat edin, adenin, riboz ve fosfat aslında bir nükleotit değil mi? Biz nükleotitleri öğrenmiştik. Nükleotitlerin yapısında bir baz, bir şeker, bir de fosfat bulunur demiştik. Dolayısıyla aslında burada bir adenin ribonükleotiti var. Adenin ribonükleotitteki fosfatın yapısına eğer yeni fosfatlar bağlanırsa, ki aralarındaki bağlara yüksek enerjili fosfat bağları deniyor. Eğer yeni fosfatlar yapıya bağlanırsa bu bağların arasında çok yüksek enerji depo ediliyor. Buna da arkadaşlar işte A T P adını vereceğiz. Eğer iki tane fosfatı varsa ismi A T P olacak. Açılımı adenozin trifosfat. Yani iki tane yüksek enerjili fosfat bağı içeriyor. Toplamda A T P'nin, adenozin trifosfatın kaç tane fosfatı var? bir, iki ve üç. Eğer bunlardan bir tanesi koparsa yaklaşık yedi bin üç yüz kalori enerji açığa çıkıyor. O zaman yapıda iki fosfat kaldığı için ismi A D P oluyor. Yani adenozin difosfat. Bakın trifosfat A T P, Difosfat, adenozin, A D, A D P olarak isimlendiriliyor. Eğer yapıda tek bir fosfat kalırsa adenozin monofosfat yani A M P oluşuyor. Aslında adenin ribonükleotiti bu. Peki önemli bir bilgi daha. Baz ile şekerin birlikte adına, yani adenin bazı ile riboz şekerin birlikte adına adenozin deniyor. Arkadaşlar adenozin bir nükleozittir. Şöyle diyelim. Baz artı şekerin adı, ikisinin beraber adı nükleozit. Eğer nükleozitlerin yapısına fosfat katılırsa o zaman yapı nükleotite dönüşür. Evet, bu bilgiyi not alalım. Yıldızladım burayı. Bir daha tekrar edeyim. Baz ve şekerin ikisine birden nükleozit denir. Nükleozitlerin yapısına fosfat katılırsa nükleotitler oluşur. Nükleozite örnek burada gördüğümüz adenozin. Bakın adenin ve riboz şekerinin birlikte adı. Nükleotit de yapıya fosfat katılmış hali. Evet. Bir daha şu notu hatırlatayım. A T P molekülü hücre içerisinde sentezlenir, hücre içerisinde harcanır. Bir hücreden diğerine aktarılmaz ve çok önemli, hücre içerisinde depolanmaz. Çünkü her bağdan yedi bin üç yüz kalori enerji açığa çıkarsa bir A T P'de toplamda on dört bin altı yüz kalori enerji var demek. Bu hücre için çok büyük bir enerjidir. Bundan dolayı A T P üretimi hücre içerisinde yavaş yavaş kademeli olarak gerçekleşir ve ihtiyaç halinde gerçekleşir. İhtiyaç dışında A T P üretilip hücre içerisinde depo edilmez. Evet, burayı da yıldızladık. Devam ediyoruz. A T P üretim reaksiyonları birer egzergonik reaksiyonudur. Araba egzozu gibi düşünebilirsiniz. Dışarıya enerji, A T P, ısı çıkaran reaksiyonlar egzergonik reaksiyonlardır. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermentasyonlar, fermentasyon mayalanma demek ve bir çeşit solunum arkadaşlar, onu da ekleyelim. Fermentasyonlar ve fotosentezin A T P üretilen ışıklı evre reaksiyonları birer egzergonik reaksiyondur. A T P'yi veya ısıyı veya enerjiyi kullanan reaksiyonlar ise endergonik reaksiyonlardır. Örneğin vücudumuzda meydana gelen tüm sentez reaksiyonları endergoniktir. Hücre zarından meydan, e, hücre zarındaki madde taşınmalarındaki aktif taşımalar, endositoz örneğin, endositoz da bir geçiş yöntemi. Egzositoz arkadaşlar, onu da ekleyelim. E, aktif geçiş bunlarda. E, endergonik reaksiyondur. Aktivasyon enerjisi reaksiyonun başlaması için kullanılan endergonik bir tepkime, kas kasılması, sinir sisteminin uyarılması, fotosentezin enerji gerektiren karanlık evre reaksiyonları yani ışıktan bağımsız evre reaksiyonları A T P'nin kullanıldığı endergonik reaksiyonlara örnek.
A T P molekülünün sentezine fosforilasyon denir. Fosforilasyon. A T P molekülünün kullanılmasına da defosforilasyon denir. Evet, A T P üretimi fosforilasyon. Mesela A D P ile fosfatın birleşerek A T P'ye dönüşümü fosforilasyon. A T P'nin A D P ve inorganik fosfata dönüşümü defosforilasyon. Burada bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Bir yıldız, ünlem, soru işareti ve güzel bir not. Arkadaşlar fosforilasyon yani A T P üretmek gerçekleşmesi sırasında enerji, pardon, su açığa çıkardığı için bir çeşit dehidrasyon reaksiyonudur. Yani bir yapım reaksiyonudur. Ancak defosforilasyon su ile parçalanma gerçekleştirdiği için bir hidroliz reaksiyonudur. Evet, bu notumuzu alalım. Fosforilasyon bir dehidrasyon tepkimesidir. Çünkü gerçekleşirken küçük moleküller arasında bağ kurulup bir molekül su açığa çıkar. Buna dehidrasyon diyorduk, hatırlayacaksınız. Su yardımıyla büyük molekülün bileşenlerine parçalanmasına ise, yani defosforilasyona ise hidroliz diyoruz. Evet. Şimdi vücut sıcaklığımızın otuz yedi derecede sabit kalması hücrelerimizde A T P moleküllerinin yıkımı sonucu açığa çıkan ısı enerjisiyle karşıla-, karşılanır. Arkadaşlar bir reaksiyonda yüz tane A T P üretiyorsam eğer bunun yaklaşık yarısını vücudumu ısıtmak için kullanırım. He, tamamını enerji için, metabolik faaliyetler için kullanmam, bir kısmı vücudun ısınmasında kullanılır. A T P molekülünün yıkımı sonucu çıkan enerji canlılık olaylarının sürdürülmesinde kullanılır. Örnek kas faaliyetleri, yürümek, konuşmak, hareket etmek, bunların hepsi kas faaliyeti biliyorsunuz. Sinirsel uyartıların iletimi, konuşma, görme, duyma, protein sentezi, enzim sentezi, yağ sentezi, bitki ise nişasta sentezi, hayvansa glikojen sentezi, selüloz sentezi gibi tüm sentez reaksiyonlarında mutlaka A T P'ye ihtiyaç duyarız. Hidroliz tepkimelerinde, yani su ile parçalama tepkimelerinde A T P hem harcanmaz hem de üretilmez. A T P hücre dışına çıkamıyor zaten. Oysaki hidroliz hücre dışında gerçekleşebiliyor. Buradan bu bilgiyi hatırlayabilirsiniz. Tüm yapım reaksiyonlarında A T P var. Ancak yıkımlardan hidrolizde, e, A T P kullanılmaz diyoruz. Bir örnek bakalım. A T P'nin yapısında hangileri bulunur? A T P bir adenin bazı, ona bağlı bir riboz şekeri, ona bağlı bir fosfattan oluşur. Riboz şekeri ile fosfat arasındaki bağın adı gençler ester bağı. Adeninle riboz, e, şekeri arasındaki bağın adı da glikozit bağıdır. Ve A T P olabilmesi için yapısında iki tane daha fosfat bulunur. Bu fosfatlar arasındaki bağlara da yüksek enerjili fosfat bağı diyoruz.
Dolayısıyla yapıda yüksek enerjili fosfat bağı ve ester bağı var gördüğünüz gibi. Ancak peptit bağı yok. Peptit bağı proteinler arasında bulunur. E, A T P'nin, D N A'nın, R N A'nın yapısında peptit bağı yok. Cevabımız bir ve üç C seçeneği. Bir başka örnek, A T P yıkımı sırasında grafiklerinden hangileri çizilebilir? Bir daha A T P'yi hatırlayalım. Adenin bazı, riboz şekeri, fosfat ve iki tane de yüksek enerjili fosfat bağı içeriyor. Burada bir A T P'nin yapısını çizdim. Şimdi bu A T P'yi parçalayacağım. Yani A T P'yi yıkacağım. Şöyle kalem rengimi değiştireyim. Bunları parçaladığımda ne çıkacak arkadaşlar? Bol miktarda fosfat, riboz şekeri ve adenin bazı. Yani timin bazı çıkmaz. iki numaralı seçeneği eledim. Ortama riboz şekeri çıkar. Biri aldık. Ortamdaki su miktarı azalır mı? Evet. Neden? Çünkü A T P'yi parçalamakta kıracağım her bağ için bir molekül su kullanırım. A T P'nin parçalanma reaksiyonu yani defosforilasyon reaksiyonu bir hidrolizdir ve hidroliz reaksiyonlarında su kullanırım. Değil mi? Dolayısıyla üç numaralı seçenek de doğru. Cevabımız bir ve üç C seçeneği oldu. Devam edelim. A T P molekülü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Substratları aktifleştirir. A T P molekülü enerji, aktivasyon enerjisi demek. Dolayısıyla reaksiyonlara girecek substratı aktifleştirir. Doğru. Bir hücreden diğerine aktarılamaz. Doğru. Adenin bazına riboz eklendiğinde oluşan bileşiğin adı adenozindir ve bu bir nükleozittir. Dolayısıyla burada söylediği ifade de doğru. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği olur. A T P sentezi sırasında grafiklerinden hangileri çizilebilir diye sormuş. A T P sentezinde adenin bazı, riboz şekeri ve üç tane de fosfat kullanıyoruz. Değil mi gençler? Fosfatlar arasında yüksek enerjili fosfat bağı kullanıyorum. Ve sentez sırasında kurduğum her bağdan da bir molekül su açığa çıkıyor. Yani ortamdaki su miktarı artıyor. Adenin miktarı, riboz miktarı ve fosfat miktarı azalıyor. Öyleyse serbest adenin miktarı azalır, doğru. Serbest riboz şekeri miktarı azalır, doğru. Ortamdaki su miktarı sabit kalmaz, artar olmalıydı. üç numaralı seçenek yanlış. Cevabımız bir ve iki B seçeneği. Evet, böylece A T P'yi tamamlamış olduk. Şimdi hormonlara bakalım. Hormonlar vücudumuzda salgı bezleri tarafından üretilir. Yani bez dediğimiz yapı hormon üreten bir yapıdır. Bezlerin ürettiği hormonlar protein yapılı olabilirler ki çoğunluğu protein yapılı. Bir kısmı tiroksin hormonu gibi amino asit yapılı olabilir. Bir kısmı da östrojen ve testosteron gibi cinsiyet hormonları gibi steroid yapılı olabilir. Steroid neydi gençler? Steroid bir çeşit yağdı ve bazı hormonlar yağ yapılıdır.
Kan tarafından taşınır. Hormonlar kanla, enzimler kanalla taşınır. Hormonlarla ilgili sloganımız bu. Bunu da not alalım. Hormonlar kan ile, enzimler kanal ile taşınır. İlerleyen konularda göreceksiniz. Enzimler, örneğin sindirim enzimleri, pankreasın Wirsung kanalından, e, karaciğerde koledok kanalından safra salgısı, gözyaşı bezlerinden gözyaşı kanalından, tükürük bezlerinden tükürük kanalından enzim salgılayabiliyoruz. Ama hormonları mutlaka kan yoluyla taşıyoruz. Hormonlar düzenleyici yapıdadırlar. Zaten hormonu oluşturan amino asitler ve proteinler düzenleyici olduğu için hormonların düzenleyici olduğu da aklınıza gelebilir. Pankreas bezinden sentezlenen insülin hormonu kan şekerimiz normalin üzerine çıkarsa kan şekerimizi düşürmeye yarar. Ee, aynı zamanda hipofiz bezinden sentezlenen S T H hormonu büyüme hormonudur. Yeterince S T H'ımız olmazsa mesela cücelik gerçekleşir. Çok fazla sentezlenirse devlik olur gibi. Tiroid bezinden kalsitonin hormonu gelir. Kalsitonin kandaki kalsiyum miktarını düşürür. Hipofiz bezinden gelen L T H annelik içgüdüsü verir ve memede süt oluşumu sağlar. L T H lüteinleştirici hormon arkadaşlar. Paratiroid bezinden parathormon kemikten kana kalsiyum geçişi sağlar. Böylece kandaki kalsiyum miktarını ayarlar. Dikkat ederseniz kalsitoninle parathormon birbirine ters çalışıyor. Pankreas bezinden gelen glukagon kan şekerini yükseltir. Pankreas bezinden gelen insülin kan şekerini düşürür. Hangisi şeker hastalığıydı? İnsülin yetersizliği şeker hastalığıydı. Şeker hastaları insülin hormonunu takviye olarak, ilaç olarak veya damardan enjektörle kullanıyorlar. Böbrek üstü bezinden sentezlenen adrenalin hormonu, bunu genel kültür bilgisi olarak da biliyor olabilirsiniz. Heyecan, korku, öfke durumlarında sentezlenir. Kan şekerini ve kan basıncını yükseltir. Aynı zamanda Doktorlar filminden hatırlayın, kalbin üzerine adrenalin iğnesi saplıyorlardı. Kalbin üzerinde arkadaşlar adrenalin kalbin çalışmasını sağlar. Şimdi örnek bakalım. A T P molekülünün tam olarak hidrolizi ile hangisi açığa çıkmaz? A T P adenin bazı, riboz şekeri ve üç tane aralarında yüksek enerjili fosfat bağı bulun, e, enerjili fosfat bağı bulunan fosfattan oluşur. Dolayısıyla ben A T P'yi hidroliz ettiğimde fosfatlara, yani fosforik asitlere rastlarım. A T P'yi parçaladığımda bu yüksek enerjili fosfat bağlarından enerji elde edeceğim için enerjiye de rastlarım. Adenin bazına rastlarım, riboz şekerine rastlarım. Ancak A T P'nin yapısında glikoz molekülüne rastlamam.
Bir başka örnek, hormonların genel özellikleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hormonlar kan yoluyla taşınır. Sloganımız neydi? Hormonlar kanla, enzimler kanalla taşınır. Hormonlar amino asit yapılı, protein yapılı veya steroid yani yağ yapılı olabilir. Bunların her üçü de organik olduğu için hormonlar organik moleküllerdir diyebilirim. Küçük miktarları bile büyük etkiler gösterir. Arkadaşlar hormonlar az miktarda sentezlenip büyüme, gelişme gibi, üreme gibi çok büyük etkiler oluşturabilirler. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Bir başka örnek, aşağıda verilenlerden hangisi hormon değildir diye sormuş. İnsülin ve glukagon kan şekerini dengeleyen hormondur. L T H memede süt oluşumu ve annelik içgüdüsü sağlayan hormondur. Kalsitonin kandaki kalsiyum miktarını, kanda kalsiyum miktarını azaltan bir hormondur. R N A ve D N A ise hormon değil, nükleik asittir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı R N A. Bir başka örnek, A T P molekülünün yapısı aşağıda şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre K L M ile gösterilen moleküller için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar burada biz aralarındaki yüksek enerjili bağlardan ve üç tane olmasından M'nin fosfat olduğunu anlayabiliriz. Fosfat beş karbonlu, bakın kimyada her bir köşe karbon sayısı gösteriyor. beş karbonlu riboz şekerini gösterir. K da geriye kalan da adenin bazı oldu. Öyleyse K D N A'nın yapısında da bulunur. Doğru. D N A'nın yapısında adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitleri bulunur. K ile L arasında glikozit bağı bulunur. Buradaki bağın adı arkadaşlar glikozit bağı. L ile M arasındaki bağın adı ise ester bağıdır. M inorganik mi? Evet, fosfatlar inorganik. L ve M hücreleri hücre zarındaki pardon L ve M molekülleri hücre zarındaki porlardan geçebilir. Yani küçüktür. L ve M inorganik fosfat ve riboz şekeri küçük olduğu için porlardan geçebilir. L ile M arasındaki bağ hidrojen bağı değil, ester bağıdır. Evet. Geldik vitaminlere. Vitaminler yaşam anlamındaki vita sözcüğünden geliyor. Özellikle limon, portakal, greyfurt gibi meyveler mevsimlerinde, mevsim sıcaklıklarının düştüğü grip aylarında bolca tükettiğimiz vitamin kaynağı olan meyveler. Neden? Çünkü bunların yapısında bol miktarda bağışıklık sistemini güçlendiren C vitamini var. Hastalık durumlarında biz vitaminlere çok daha fazla ihtiyaç duyarız. Çünkü savaşçı askerlerimizi vitaminler besler. Vücutta mikroplarla savaşırken vitaminler bizim askerlerimizi besleyerek veya kendileri askere dönüşerek bizi mikroplardan kurtarır.
Vitaminler arkadaşlar A vitamini, B grubu vitaminleri, C, D, E, K vitaminleri olmak üzere müfredatımızda öğreneceğimiz vitaminleri sınıflandırıyoruz. Burada dikkat ederseniz B tek bir tane değil, B grubu şeklinde. A vitamini havuç gibi turuncu besinlerde bol miktarda bulunur. Görme pigmentine mesela iyi, görme pigmentinin yapısına katılır ve görmeye iyi gelir. Sonra B on iki vitamini kırmızı et gibi, işte yumurta, süt gibi et, yani hayvansal ürünlerde bol miktarda bulunuyor. Eksikliğinde unutkanlık meydana geliyor gibi. Vitaminlerin tamamını elde edebilmemiz için besinlerin tamamından karma bir şekilde beslenmemiz lazım. Hiçbirinden eksik ya da fazla beslenmeme, beslenmememiz lazım. Arkadaşlar vitaminler vücutta düzenleyici olarak görev yaparlar. Aynı zamanda organiktir. Organik olmak ne demekti? Şimdi önemli bir not. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijeni aynı anda bulunduran bileşiklere organik diyoruz. Vitaminlerin yapısında bunlara ilave olarak mutlaka azot bileşeni bulunur. Tüm vitaminler azot bulundurur. Dikkat! Hücrede biyokimyasal reaksiyonları gerçekleştiren enzimlerin çalışmasını düzenler. Neden enzimler? Hatırlarsanız enzimlerin bir protein kısmı, bir de enzimlerin, bileşik enzimlerin yardımcı kısmı vardı. Ve eğer yardımcı kısım koenzim ise, yani organik ise vitaminler enzimlerin yapısına katılıyordu. Hatta kofaktör olduklarında da yapılarına kim katılıyordu? Mineraller katılıyordu. Öyleyse koenzim olarak enzimlerin yapısına katıldıkları için vitaminler enzimlerin çalış-, çalışmasını, etkinliklerini düzenler. Vitaminler çok küçük gençler, hidroliz edilmiyorlar, yani küçültülmüyorlar. Birbirleriyle birleşip polimer falan oluşturmuyorlar. Vücudumuzda tek takılıyorlar. Dolayısıyla sindirime uğramıyorlar ve hücre zarından kolaylıkla geçebiliyorlar. Eğer vitamin eksikliği yaşarsak bir kere büyüme gelişmede sorun yaşarız. Kemik gelişimimizde anormallikler yaşanır. Vücut direnci düşer, bağışıklık sistemimiz zayıflar. Üreme sisteminde aksaklıklar oluşur. Sinir sisteminde ve görme duyusunda zayıflıklar ortaya çıkar. Vitaminler solunum reaksiyonlarına katılmıyorlar. Dolayısıyla enerji vermiyorlar. Yani yediğimiz vitaminlerden enerji elde etmiyoruz. Enerji kaynağımız protein, yağ ve karbonhidrat. Onlar bizim besinimiz. Vitamin besin değil. Vitamin düzenleyici, organik bir bileşen. Vitaminlerin birçoğunu insanlar vücutlarında üretemiyorlar. Mutlaka dışarıdan hazır almak zorundalar. Ama bazılarını vücutta dönüşüm reaksiyonlarıyla üretebilirler. Mesela A vitamininin ve D vitamininin öncü maddesini vücuda alıp onları vücutta aktifleştirebiliyoruz. Provitamin A'yı, yani A'nın öncü maddesini karaciğerde A vitaminine dönüştürüyoruz. D vitamininin öncü maddesini de derimizde aktif D vitaminine dönüştürebiliriz.
Arkadaşlar ototrof canlılar, bakın önemli bir not. Yani kendi besinini üretebilen canlılar ihtiyaç duydukları vitaminleri kendileri sentezleyebilirler. E, otçul canlılar onları yiyor. Biz de biliyorsunuz otları tüketiyoruz. Böylece vitaminleri vücudumuza alıyoruz. Veya onu yiyen canlıyı yiyoruz. Yani etin içerisinde de mutlaka vitaminler var. Böylece vitamin ihtiyacımızı karşılıyoruz. Yani şöyle demek istiyorum. Portakal C vitaminini nerede üretiyor? Portakal C vitaminini gerçekleştirdiği fotosentez reaksiyonunda kendisi üretiyor. Evet. Vitaminler çok çabuk bozulur. Bu nedenle eczaneden aldığımız vitaminlerin hatırlayacaksınız koyu kahverengi değil mi? Renkli camların içerisinde saklanıyorlar. Balık yağını, multivitaminlerini kullandığımız, kardeşleriniz varsa kullandıkları veya hala kullanıyorsanız e, renkli şişelerde olduklarını görün. Neden? Çünkü güneş ışığı yapıyı bozuyor. Bir de kapağını açar anneler böyle e, kaşığa doldurur, hemen içirir. Neden? Çünkü oksijenle temas yapıyı bozuyor. Mümkün olduğunca metalden uzak tutarlar. Dikkat ederseniz şişeler cam, metal değil. Dolayısıyla metalle temas da oksijen, e, vitaminlerin yapısını bozuyor. Hatta salata yaparken ahşap ya da seramik bıçaklar kullanılıyor artık. Neden? Çünkü metal bıçaklar vitamin oranını azaltabiliyor. Yüksek ısı prote- vitaminlerin yapısını bozar. Yani portakal suyunu kaynatırsak kaynatmadığımız portakal suyuna göre içerisinde daha az C vitamini bulunur. Evet, bu da aklımızda bulunsun. Vitamin yetersizliğinde obeziteden kansere varana kadar astım, böbrek yetmezliği, deride oluşan sedef hastalığı, şeker hastalığı, tansiyon, kalp, Alzheimer veya erken hızlı yaşlanma gibi birçok arkadaşlar hastalık meydana gelebilir. Bakın burada salatadaki metal ve ahşap bıçaktan bahsetmiş, ondan bahsetmiştik. Böylece vitaminler kısmını, organik bileşenler kısmını tamamlamış olduk. Şimdi sorulara geçiyorum. Bir sonraki föyde görüşürüz.